Yakala hemen. Ben harikayım. Oh. Oh.
Ay!
Ah. Au, niye sürekli karşıma çıkıp beni rahatsız ediyorsun Preeta?
Au!
Zaten yaralıydım. Yaramı daha da kötüleştirdin. Canım çok acıyor. Önüne niye bakmıyorsun?
Ah, bana baksana, ben de yaralandım. Hem de bu kabak yüzünden. Düşürdün. İkimiz de onu almak için eğilince çarpıştık. Gördün işte. Benim de canım yandı. Ama senin gibi ağlamıyorum ben.
Belki de benim kadar yaralanmamışsındır. O yüzden ağlamıyorsundur ha? Antrenmana nasıl gideceğim ben?
Pireyi deve yapma. Alt üstü çarpıştık işte. Abartıyorsun. Sanırsın arabayla şarampolden yuvarlandı. Abartacak bir şey yok, tamam mı?
Ha, hey, bir dakika, bir dakika. Bana karşı biraz daha kibar olamaz mısın ha? Neden herkes seni övüyor? Ne buluyorlar ki sende?
Ne zaman ben de iyi bir şey gördün ki? Bir şeyde iyi görmek için senin de iyi biri olman lazım. Sen kötü bir insan olduğun için herkesi kötü görüyorsun. Ayrıca ben de bu kabak kadar acıyımdır. Gerçeği söylerim ve bu da insanları üzer. Senin gibi kötü insanlara karşı ben de kötü oluyorum işte.
<laughs> Yani kötü olduğunu kabul ediyorsun. Haklı mıyım? Söyle hadi. Ne kadar kötü birisin? <clears throat> Kabağı versene. Kabağı hiç sevmem ama oynuyordum ben onunla. Ver şunu hadi.
Çok beklersin daha.
Peki. Ayrıca evet, çok doğru söyledin. Gerçekten de bu acı kabak gibisin. İnsanların ağzında kötü bir tat bırakıyorsun.
Au! Ha, konuşman bitti mi? Ağzını her açtığında saçma sapan konuşuyorsun. Ha. Bu arada acı kabağın tadı acı olabilir. Ama oldukça sağlıklı bir sebzedir kabak. Senin gibi aptal biri bunu anlayamaz, zorlama.
<laughs> Yani <laughs> acı kabak sağlığa iyi mi geliyor ha? <laughs> Yani <laughs> bana bir faydan yok ki. <laughs> Yani çılgın bir hayranımsın ve beni seviyorsun. <laughs> Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? <laughs> Senin oyununa gelmem.
Ben acı kabaktan bahsediyordum ama.
Affedersiniz. Bu kadar hararetli bir şekilde neyi tartışıyorsunuz? Ve kabak niçin?
Bay Rişap, ben Karan'a bu kabağın sağlığa faydalarından bahsediyordum.
<laughs> Aynı acı kabak gibi kötü bir tat bırakıyor. <laughs> Bana acı kabağın faydalarını saydı. Ben de ondan nefret etmeyi bıraktım. Sağlıklı değil mi? Bayan diyetisyen, <laughs> yani Preeta. <laughs>
Rişap!
Abi patron seni çağırıyor. Yani <laughs> Sherlin yengem işte.
Bu çok mu komikti? Bu arada kabak konusu nasıl açıldı? Nereden çıktı?
Rişap, burada seni bekliyorum.
Preeta haklı. Acı kabak sevilmeli.
<laughs> Delirdin mi sen? Biraz olgunlaş. Saçma sapan konuşup duruyorsun.
Şunu alayım. Bu acı kabak bana seni hatırlatacak. Hepsini hatırlayacağım. <laughs>
Hey! Ah, neden attın? <laughs>
Karan Preeta'yı hiç sevmezdi. Ama şimdi onunla ilgileniyor gibi görünüyor. Bir şeyler yapmalıyım. Yoksa işler kontrolden çıkacak gibi.
Sarla, ne düşünüyorsun kızım?
Hiç anne. Bu parayla bütün sorunlarımız çözüleceği için çok mutluyum ama salonumuz için o kadar endişeleniyorum ki hep ne olacak diye düşünüyorum. Parayı ayarlayamasaydık yetkililer gelip kim bilir neler yapacaktı. Ama içim şimdi rahat. Artık daha mutluyum. Biliyorsun, çocuklarım için şu ana kadar çok bir şey yapma fırsatı elde edememiştim. Annelik yapamadım onlara. Bu nikah salonunu kaybetseydik onları nasıl evlendirebilirdim ki anne? Ama artık salonumuzu kaybetmeyeceğiz anne. Kızlarımı istedikleri gibi evlendirebileceğim.
Sarla, en sonunda senin yüzünden kalp krizi geçireceğim burada.
Neden anne?
Çünkü çok tuhaf davranıyorsun. Baksana, bir gülüyorsun, bir ağlıyorsun. Kafanın içinde <laughs> neler dönüyor bilmiyorum doğrusu.
Neden böyle oldum bilmiyorum. Bütün bunlar Preeta sayesinde.
Nasıl yani?
Sanırım Preeta gidip Rişap'la konuşmuş ve sorunumuzdan bahsetmiş. Rişap da bunu yaptı. Bize salon kirası diye gelip 60 bin rupi verdi. Düşünsene anne, çok zenginler. Hem de çok. Lüks bir yer tutabilirlerdi. Hatta salon alabilirler. O salonda istedikleri bir şekilde sokabilirlerdi. Ama hayır. Rişap bize destek olmak için salonu tuttu. Ve bize bu parayı verdi. Rişap bize hissettirmeden bize yardımcı oldu anne. Baksana, ben şimdi Preeta'yı arayıp bir soracağım.
Acıyor mu? <laughs> İyileşme hızınıza bakarsak çok yakında burada işim bitecek anlaşılan.
Sen endişelenme. Biliyor musun, yanımda olmana alıştım. Hatta sana bağlandım. Benden kolay kurtulamazsın. <laughs> Gerekirse diğer bacağımı da incitirim. Evet. Yeter artık. Ben devam ederim.
Aa, ama daha...
Hadi canım, telefonun çalıyor.
Ha. Annemmiş.
Tamam.
Alo?
Preeta?
Efendim anne.
Kızım sen gidip Rişap'a salondan bahsettin mi? Borcu ödeyemezsek salon kapanacak dedin mi ona? Çünkü Rişap buraya geldi ve 60 bin rupi verip salonu kiraladı.
Aa, ben ona söylemedim ki.
Seni sonra arayacağım anne. Babaanne, ben hemen döneceğim.
Her şey yolunda mı?
Aa, sorun yok. Ben hemen dönerim.
Tamam.
Hiçbir şey dememiş. Ama nedense sanki hala onun sayesinde olduğunu hissediyorum. Ama yine de tüm sorunlarımız çözülecek anne.
Ne kadar güzelmiş. Ne zaman çekildi hiç hatırlamıyorum.
Sherlin bak, bizim eve ilk geldiğinde çekilen fotoğraf bu. Harika görünüyorsun. Gerçekten güzel görünüyor. Rişap, Sherlin. Bu da sizin ilk dansınız. Birlikte dans ettiğiniz ilk dans. Bu fotoğraf hep güzel bir anınız olarak kalacak, öyle değil mi? Harika.
Bu arada abi, dans performansının fotoğrafları da var. Bir baksana. İşte.
Bu fotoğraflar harika değil mi?
Fotoğrafların hepsi çok güzel.
Şuna da bakalım mı? Rişap abi, daha bir sürü fotoğraf var. Ver de bakayım.
<laughs>
Umarım Kritika kayıp fotoğrafı fark etmez. Umarım yakalanmam. Bitirmem gereken bazı önemli işlerim var da. Siz albümlere bakın.
Şunlara da bakın, birbirlerine gözleriyle işaret vermeye başlamışlar. Ne kadar tatlılar. <laughs>
Ben hemen dönerim.
Bunun gerçekten çok aptalca olduğunun farkındayım. Ama ne yapayım Preeta? Her zaman yanımda olmanı istiyorum. Hep yanımda kal.
Bay Rişap,
Preeta?
yakaladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.